Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, yazdın, rüzgara mı yazdın, sulara mı yazdın? Tez unuttun beni.
Kızıyorum artık kendime. Yine mi aldın kalemi diye. Ama seviyorum işte. Gece başımı yastığa koyup hayalinle uyumayı. Ama seviyorum işte. Uyanınca aklıma ilk gelişini. Susuyor dilim. Konuşmaya başlıyor yüreğim. Konuşmaya başladıkça yüreğim. Kaleme alıyor ellerim. Neden böyle oldu ki? Bir omuz aradım yıllarca hayatımda. Sadece dinlemek istedim. Biraz da olsa sadece dinlemek. Ama bulamadım. Ne sevgiye hasret bir yürek, ne de dinlenecek bir omuz. Bulamadım işte, bulamadım. Yokuşun sonunda yok oluşlar varmış. Tıpkı sende yok olduğumu bilmek gibi. Bilseydim yıllarca nefes nefese sevmezdim seni. Bilseydim yıllarca özlemezdim seni. En güzel kahkahamda, en güzel rüyamda sevmezdim seni. Bir şiirde kendimi bulayım derdim, olmadı. Adını bir levhada okurdum. İçim titrerdi. Gökyüzüne bakardım. Gözlerini görür gibi. Ama neyi öğrendim biliyor musun? İnsan en çok yaşamak istediği yürekte ölürmüş sevdiğim. Ben de ölmüşüm. Senin yüreğinde ölmüşüm işte. Ölmüşüm işte. Anladım ki yokmuşum senin gözlerinde. Neden? Neden sevmedin beni? Neden? Ne kışları bitirip ne yazları tükettim. Senin hasretinle ve ben hep üşüdüm. Senin yokluğunda hep gidemediğim bir yolda yoruldum.
Yaşamak isteyip de yaşayamadıklarıma yandım sadece. Konuştuğumdan çok sustuklarıma ağladım. Pişmanlığım yaş olarak aktı sadece. Gözlerimin denizine bıraktım artık yüreğimdeki acı veren hayallere dalmayı bıraktım artık. Sensiz geçip de sen varmışsın gibi yaşamayı bıraktım artık. Demli çayımda hayalini görmeyi bıraktım artık. Gözlerimin uzağa daldığında seni sevmeyi ne olurdu ki? Sen de sevseydin beni ne olurdu ki? Sen de sevseydin keşke. Ne kadar acıyor yüreğim bilemezsin. Bilemezsin, anlayamazsın. Ne kadar yorgun düştüğümü anlayamazsın sevdiğim. Zamanın içinde nasıl yandığımı anlayamazsın işte. Anlayamazsın. Yıllarca nasıl bitip tükendiğimi anlayamazsın. Bir kez olsun kulak verdin mi sesime? Bir kez olsun baktın mı yüreğim yüreğime? Şimdi soruyorum sana. Kızmalı mıyım kalemime? Kızmalı mıyım? Yeter artık yazma diye. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Kimin? Kimin? Tabii ki de saygıdeğer arkadaşım CanBesteKaR Aziz Can. Şiirlerin mavi gökyüzünde. Kalemin dert görmesin arkadaşım.
Hayli yıllar oldu, bekledim durdum. Hayli mevsim doldu, gelmedin sol. Yarın vicdanına kara su mu doldu? Duy sesimi zalim, hayat senle doldu. Dağlara mı Yazdım, sulara mı yazdım, rüzgara mı yazdım? Tez unuttun beni. Dağlara mı yazdım, yazdım, sulara mı yazdım, rüzgara mı yazdım? Tez unuttun beni.